Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ayakta kalan son oyuncu. Bıçaklandın.
Bir düşman kaldı.
bir H P. Bir bıçak body.
Helal! Helal. Let's go lan.
Helal oğlum.
Helal lan sana. Reyna
C T'ye attım smoke. Elbow'a da attım bir smoke.
Ha, bombayı alıp gelmeniz lazım ha.
Geliyorum geliyorum.
Ben side arkasını buzluyorum.
Omen da burada. Omen Cypher burada.
Omen şeyde, e, M B K, M B K'de.
Okey.
İçeri site, site'a bir şey yaptı, T P attı. Site'ı şey yaptım, depremledim. Site öldü.
Site içi öldü.
Backside'da, backside'da. Omen hala backside'da.
Öldü.
Helal.
Çok iyisiniz lan.
Arkaya bakıyorum, window bende.
C T biri.
Bakıyorum C T.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Çok iyi oğlum.
O da orada galiba ya.
En kötüleri kaldı kanka. Hamam tutuyor.
Oğlum niye smoke attın amına koyayım?
Dirsek geçmiş olabilir ya.
Of, buzun arkasında bekliyor olabilir, evet. C T.
Geldi C T.
Smoke içerisinde beklemeye devam ediyorlar. Şimdi plante oturan bir oyuncu var. Gelen paranoya çok etkili. Güzel. Yukarı doğru gelecek. Sasuke bir an için düşürdüğünü düşündü. üç
Şurada bir güzel bir, iki tane bir tokat şovu yapmam lazım ya. Şurada tam şurada bak. Tam şuraya gireceğim de öyle.
Embarrass them.
One
A. He went A short, raise one A.
Pathetic.
One enemy remaining. Ace.
Let's go baby.
Thank you. I
Düşman silindi.
Cehennem geliyor.
Aha takıldı sana. Helal burada. Abi ne oluyor be?
Üf be.
Bir düşman kaldı.
Üf. Size bir şey diyeyim mi? Az önce Jett'in iki vuruşunda klip alınması gerekiyor.
A D K'ydı galiba.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Ama.
Reyna, Reyna short'a, A short'a geliyor.
Spike burada, Spike burada, Spike burada.
Spike'ı koru.
Ya şans, şans.
T P gelebilir. Yok sağında. Long'da var abi. İkisi de long'da.
Çok iyisiniz be.
Var ya sen, sen çılgınsın.
Yüce Rabbim yanımızda oldu, çok iyi.
Geliyor, hazır mısın?
Dur.
Hazır mısın?
Dur. Değilim. Ş şimdi.
Alır, alırım cacı, sikerim bacı.
<laughs> Gel çak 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 havada hadi.
Gel, gel.
Oo bir iki üç oley. Lan. Oğlum daha çakacaktık lan.
Dur dur, adam var adam.
C yok geldi. <laughs> Alırım cacı sikerim başı. <laughs> Çok iyi oğlum. Geldim.
Omen var A tarafı.
Bıçaklandın.
Bir düşman kaldı.
Bir H P. Bir bıçak body.
Helal! Helal. Let's go lan.
Ele al kanka.
Evet.
iki bin altı yüz V P points.
Görüş sağlıyorum. Buldum.
Nasıl? O da A W P ha. Evet kaç?
Reyna topladı oraya ya net. Bravo. Helal.
otuz saniye.
Yukarıda. Sarı orayı. Helal. Aldınız
Baykal koş kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yukarıda kanka.
Bir düşman kaldı.
Son yukarıda.
Aynen üstlerine atlayabilir.
Spike kurabilmek için dört saniye.
Helal.
Tek tabanca.
Hoş geldin.
Uh! İyi sol lan.
Bütün marabaların yolunu bekledi.
Şifacı indi.
C long'da Brimstone.
C long Brimstone.
Double door'da şey.
Double door sola.
A arkalıyor galiba.
C ve double door şu an var.
Onun arkana bak, A açılıyor.
Kanka B oynasana, kursana B'yi. Niye geliyorsun buraya kadar? Ya şimdi sikeceğim oynayacağınız oyunu ya.
Güzel dikkat.
Üç.
C T'de biri.
Bir düşman kaldı.
Kör oldu. Kör.
Ne oldu? Yüzünüz düştü.
Beklediğimiz hareketler Tolgacığım.
Amına koyayım ya.
Karşılarında beni bulacak.
Öf.
Burada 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 burada. Bekle çık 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 çık. Anıl çık.
Ayakta kalan son oyuncu. Son otuz saniye.
Geldi.
Son on saniye.
Berkant B'ye dön.
Ayakta kalan son oyuncu.
Omen'ları indi.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Tek tabanca.
Helal sana be. Adam pro mu be?
Fark etme.
Güldük eğlendik. Ölme vakti. Güldük eğlendik. Ölme vakti. Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Oğlum bir tane atıyor amına koyayım. Oğlum bir tane atıyor.
Güldük eğlendik. Ölme vakti. Güldük eğlendik. Ölme vakti.
I am Iron Man.